Şimdi yukarıdaki tepkimeye göre 1 molünün kütlesi 60 gram olan asit ile monoalkol birleştiğinde 1 molünün kütlesi 88 gram olan ester elde ediliyor. Şimdi buradaki 60 gramdan ben karboksilli asitte kaç tane karbon olduğunu anlayamaz mıyım? Genel formülden gidelim. Genel formülümüz asitler için bir de esterler için aynıydı değil mi? İzomerdi birbirinin. Peki formülümüz nasıldı?
CN H2 O2.
CN 2N O2 şeklindeydi. Bakın dikkat edin. 12N buradan gelse 2N de buradan 14N. Mol kütlesiyle çarpıyorum. Artı 32 eşitmiş 60'a. Buradan N eşittir 2 geldi mi? Yani çıkaracağımız sonuç şuradaki karboksilli asitte kaç karbon var?
O zaman R
2 karbon var. Peki aynı şeyi ester için uygulasak şu 88 gram değerine. Esterin formülü de aynı değil mi yine? O zaman 14N artı 32 bu defa eşittir 88 dersek N eşittir bu defa kaç gelir? 3 mü geliyor? 32'yi çıkarsak
56. 3 geliyor.
3, 4 geliyor değil mi?
Yok, 4 geliyor.
Ha, 4 geldi, tamam. Peki toplamda 4 karbon olacak. 2 karbon karboksilli asitten geliyor. O zaman alkolümüzden kaç karbon gelmeli? 2 karbon gelmeli. Yani şöyle düşünün. 2 karbonlu alkol arayacaksınız. Şu olur mu? Burada 2 tane hidroksi var. Olmaz. Zaten bu alkol değil. Hatırlayın. Burada 3 tane karbon var. Burada 3 tane karbon var. Yine 4 tane karbon görüyoruz. Cevabımız bu durumda A şıkkı olabilir. Var mı bir sıkıntı? Yok. Bir daha söylüyorum. Toplam 4 karbonlu olacak. 2 karbonu karboksilli asitten geldiğine göre alkol de 2 karbonlu olur diyoruz. Zaten şıklarda bir tek A şıkkı var. Evet, bu da alkol değil. Ondan dolayı.